Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün 3 tane modelin fiyat bilgisini ve linklerini inşallah bu videonun altına bırakmaya çalışacağım. Cumartesi günleri olduğu gibi. Bir de elimde gene geçen haftalardan söylediğim elimde bir tane yazmam var. 3 boyutlu. Bitirdiğimde sizlerle paylaşacağım demiştim. Böyle bu yazmamı da tamamladım. Bunu da gene fiyat bilgisiyle ve içindeki detaylarıyla sizlerle paylaşacağım inşallah. Şimdi buradan başlayalım. Reyan İpek bir yazmam vardı. Bunun kenarına çok defa model yaptık. Benim deseni olarak çok beğendiğim modellerden bir tanesi desen olarak yani. Böyle eşarp gibi durduğu için bu tarz desenleri çok seviyorum. Zemini çok güzel bir rengi var. Belki şu anda hala daha satışta olabilir ama dediğim gibi birazcık eski bir yazma. Yani nereden baksanız belki bir sene olmuştur. Buna model yapmaya başlayalım. Şuradan hemen başlayalım bir tanesinden modeli bulup. Şöyle bakın. Böyle bir desenimiz var. Modelimiz var daha doğrusu. Çıtı pıtı diyebileceğim bir model. Yapımı çok keyifli bir model. Burası benim yazmaya modeli yaptığım tarafım, ön yüzüm. Bir de şöyle şu taraftan tutayım. Burası da diğer taraftan görüntüsü. Arka tarafı, arka yüzü. Görüntü olarak falan çok güzel. Bütün yazmalarınızda yapabileceğiniz bir model. Ben bunu yapıyor olsaydım aşağı yukarı 400 TL civarında yapabilirdim. 400-425 bile olabilirdi yani. 400 TL civarında bunu yapabilirdim hanımlar. Şöyle bir model var. Bunun da hem duruşunu hem de yapımını çok çok sevmiştim. Şöyle yapayım ki daha net görüntü alabilin. Aralarını dileyen sıklaştırabilir ama bu şekilde de gayet güzel kendini gösteriyor zaten model. Belli yani, belirginleştiriyor kendisini. Çok sık olduğu zaman model kendini göstermiyor yani, onu demek istedim. Ben bazı modelleri böyle öbek öbek daha çok seviyorum yani.
Yapımını çok sevmiştim bunun da gene. Bu da aşağı yukarı bu sıklıklarda yapıyor olsaydım 325 TL civarında yapabilirdim. Diğer modele göre, diğer modelimizin hani bakın şurada yapraklarımız, bunlar da tek tek şu yaprakların yapımları var. Burada bir tarafta yaprak yapıyoruz ama şu ara boşluklarımız bunda fazla. Ama bunda öyle değil yani. Bu olduğu gibi yaprak yaprak ilerleyen bir modeldi. Dediğim gibi bunu 325 TL civarında yapabilirdim. Böyle bir modelimiz var. Yine pırpırlı. Belden boğduk bunu. Orta kısmından boğularak yapılıyor. Görüntü olarak çok güzel duran bir model. Gene çıtı pıtı. Bunu da yapıyor olsaydım aşağı yukarı 300 TL civarında yapabilirdim. Çünkü bu öbürkülere nazaran çok daha çabuk ilerleyecek bir model. Sadece bunu yaptıktan sonra hanımlar şu şeyini yapması, yani şuraları mesela aşağıya doğru iniyoruz ya, orayı inerken dikkatli inmek gerekiyor. Ve belini boğarken buradaki düğümün gerçekten çok sıkı bir düğüm olması gerekiyor. Açılmaması lazım çünkü. Birazcık dikkat gerektiren bir model diyebilirim. Ama 300 TL civarında gene bunu yapabilirdim. Şimdi bu yazmamda zaten 3 tane modelim vardı. Bunu hemen şöyle kenara alıyorum. Videoyu çok uzatmamak için bu defa yazmanın içerisindeki duruşunu göstermedim hanımlar onların. Bir de bakın böyle 3 boyutlu. Şimdi şunu da söyleyeyim ben hemen yeri gelmişken. Bununla bu yazmamın kenarındaki bu 3 boyutluları bunlarla yaptım. Neden diye soracak olursanız bakın bu tarz modelleri eğer bu iplerle yapıyor olsam bu çiçekler kesinlikle bu kadar küçük durmaz. Böyle kocaman kocaman olur. Onun için bu tarz minik minik çiçek yapacaksam bunlar ince ip, bunları kullanıyorum ben. Bu ipleri de ütüye gelebilen az önce kullandığım, az önce gösterdiğim yazmadakilerde kullanıyorum. Yani aslında hani iki ipi de kullanıyorum. Bu ip iyi, bu ip iyi değil demiyorum. Sadece farklı yerlerde kullanıyorum hanımlar. Bu benim kendi tercihim. Yoksa herkes nasıl istiyorsa yapabilir. Onu söyleyeyim. Bu merak ediliyor da onun için. Hani önceden bunlarla yapıyordunuz, şimdi polyesterlerle yapıyorsunuz. Niye diye soracak olursanız aslında bunlarla da yapılıyor ama dediğim gibi minik minik çiçekler, karanfiller, güller, tesbih, namaz örtüsü gibi şeyleri onlarla yapıyorum ama bütün yazma oyalarımı polyesterlerle yapıyorum artık. Çünkü onlar kesinlikle bozulmuyor ütü yapıldıktan sonra. Bence bu önemliydi hanımlar. Zaten merak da ediliyordu. Şimdi bu yazmam benim reyhan ipek olması lazım. Şöyle bir göstereyim.
Ben bu yazmayı bayağıdır yapıyorum. Yani ben çok hızlı yapacak zamanım olmuyor. Bulamıyorum. Zaman kalmıyor yani açıkçası. Bayağıdır uğraştığım bir model olmuştu. Aralarımı da bu şekilde bıraktım. Bir kenarda 9 tane modelim var hanımlar. Yani 9 tane şöyle çiçeğim var bir kenarımda. O şekilde hazırladım. Bunların da yazma içerisindeki duruşları gerçekten çok güzel. Bunları ütü yaparken sadece şu ara kısımlarını ütü yapıyorum. Buralara ütü yapmıyorum. Tabii ki buralarda çiçeklerimiz, bu üç boyutlu dediğimiz çiçeklerde ütü olmuyor. Aşamaları olan bir model hanımlar bunlar. Üç boyutlular biraz daha böyle aşamaları olan bir işlem gerektiriyor yani. Onun için de ben bunu yapıyor olsaydım bu modeli aşağı yukarı 750-800 TL civarından aşağıya yapamazdım. Böyle bir modeli. Yani 800 TL'den aşağıya yapamazdım. Yazmamın içerisini de göstereyim sizlere. Şöyle saks mavisi ve lila, pembe, sarı, içerisi gene böyle tiril tiril bir yazmaydı. Bu arada soranlar oluyor, onu da söyleyeyim. Bu yazmayı da ben kendime yaptım. Yaptığım yazmaları ya kendime yapıyorum ya da çocuklarıma hazırlamaya çalışıyorum hanımlar. Şimdi bunların gözlemeleri çok küçük olduğu için artık bunları biraz görmekte zorluk çekiyorum. Ondan dolayı da bu tarz üç boyutluları çok fazla yapmıyorum artık. Yapamıyorum yani daha doğrusu. Yaptığım zaman da böyle birkaç tane hazırlamaya çalışıyorum hanımlar. Dediğim gibi bunlar benim sipariş olarak yaptığım değil, yaptığım ürünler değil. Sipariş olarak almayı da düşünmüyorum. Şimdilik vaktim kalmıyor. Ama eğer yapacak olursam birkaç tane yazma, onların satışını da yapacak olursam gene YouTube'dan yaparım hanımlar. Yani bilgisini veririm. Mesela bu yazma satılık diye söylerim. 2-3 tane öyle yazma hazırlamak istiyorum. Bu da bu şekilde. Burada da bir tanesini unutmuşum <laughs> yapmayı. Ütülerken fark ettim. Onu tamamlayacağım tabii ki. Bu şekilde hanımlar. En son bu yazmamı da gösterdim. Umarım faydalı bir video olmuştur ve merak ettiklerinize de yanıt verebilmişimdir hanımlar. Yani iplerle ilgili olsun, fiyatla ilgili olsun. Ben gerçekten kendim nasıl yapıyorsam sizlere de aynen o şekilde tavsiye ediyorum hanımlar. Yapacak olan bütün arkadaşlarıma kolaylıklar dilerim. Başka modellerde, başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.